Merhabalar, CGTN Türk özel yayınına hoş geldiniz. Ben Ulaş Can. Bugün iki önemli konu başlığı var Türkiye'nin. Birincisi kamudaki tasarruf tedbirleri. İkincisi Yunanistan Cumhurbaşkanı Miçotakis Türkiye'ye geliyor. Erdoğan Miçotakis görüşmesi var. Konuğumuz gazeteci İsmet Özçelik. Sayın Özçelik, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Siz kamuyu da iyi bilen bir gazetecisiniz. Hemen az önce Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın kameraların önüne beraber geçip açıkladığı kamudaki tasarruf tedbirlerini konuşalım istiyorum. Okuyabildiniz mi, dinleyebildiniz mi? Neler öne çıkıyor?
Evet, baktım dost, metne de baktım. Öne çıkan birincisi taşıtla bağlanmış ki bu taşıt meselesi önemliydi. Aslında bunun daha basit yöntemi de vardı ama biraz fazla ayrıntıya girmişler. Yani nedir? Ecevit'in geçmişte yaptığı, 2001 krizinden sonra yaptığı çıkardığı bir genelge vardı. Bir genelge çıkarırsınız. Yani çok basittir bu. Taşıtları genel müdür bir sıralama koyarsınız. Genel müdür, bakan yardımcısı ve bakan dışında kimse makam aracına binemeyecek dersiniz.
Hı hı.
Olay biter.
Evet.
Ama öyle bir sıkıntıya sokulmuş vaziyette ki şu, birçok kurum dışarıdan araç kiralıyor. Yani öyle bir o kadar da yüksek fiyatlarla araçlar kiralanıyor ki, yani benim tanıdığım bazı bu işleri yapanlar var. Yani 2 senede, 3 senede, en geç 3 senede sıfır alınmış bir aracın parasını devletten çıkarıyorlar. Yani o araçlar 3 sene sonra şirkete kalıyor. Yani bu kadar da karlı bir iş.
Hı hı. Evet.
Yani düşünün, bir aracı veriyorsunuz, hem de lüks araç bunların çoğusu. Yani bir de nasıl oluyorsa, yani bugünkü bürokratlar, eskiden ben hatırlıyorum, yani müsteşarlar işte kuş arabalarına binerdi. Şimdi reklamlarını yapmayalım. Yani yerli üretim olan, neyse yapalım aslında, onların çok bir rekabet.
Yani şimdi bir de TOGG'umuz var yani. Bütün herkes TOGG'a da binebilir herhalde.
Evet, TOGG'u var. Şimdi mesela TOGG konusunda da bazı kurumlarda bazı yetkililer pek TOGG'u istemiyorlarmış. Çünkü çok daha hızlı gitmek istiyorlar. Çok daha herkes çakarlı arabalara biniyor. Yani neredeyse sokakta çakarlılar çakarsızları geçti.
Evet.
Yani böyle bir durum var. Oysa ki burada yapılacak iş, bir de yani anlaşma imzalamışlar. Yıllık anlaşma. Bunların öyle bir şey ki atmışlar imzayı. Nasıl attıkları konusu tartışmalı. Bunun müeyyideleri de var. Eğer iptal edersen o paraları ödemek zorunda kalırsın gibi.
Evet.
Yanılmıyorsam o tür kaygılar da gözüküyor. O nedenle böyle biraz Ne kuşa ne deveye benzeyen bir taşıt tasarruf tedbiri çıkmış. Yani çok basit dediğim gibi ne yaparsın?
Hı hı.
Bakan, genel müdür neyse belli bir kriter koyarsın. Onun altındakiler makam aracına binemeyecek dersin, biter. Ve yani şu andaki araç sayısı %10'a düşer.
Hı hı. Evet.
Yani bu kadar basittir aslında. Ama daha farklı bir yöntem izlenmiş. Bu arada daha çok dikkat çeken ve geniş kesimleri ilgilendirecek olan memur servislerinin kaldırılması meselesi var. O son derece tartışmalı ve önümüzdeki günlerde de muhtemelen memurların ciddi memur sendikalarının tepkisine yol açacaktır.
Hı hı.
Yani memurlar birçok yerde işte işe serviste gidip geliyorlar. Yani bir bunun memura artı yükü var. Yani çıkacak memur en az iki araç değiştirecek.
Evet.
İki araç değiştirmek şu anda Ankara'da söyleyeyim. İki araç değiştirip git gelmek günde neredeyse 80 liraya yaklaşan bir para anlamına geliyor.
Hı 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 hı.
Yani ayda 2000 liraya aşan bir ek masraf yaşanacak demektir. Bu işin sade parasal yanı.
Hı hı.
Bir de zaman kaybı var. Yani şimdi servis sizi bir yerden alıyor ve doğru kuruma götürüyor. Şimdi bu toplu taşım kullanacaklar tamam olabilir ama peki bunların zaman kaybı, yani o zaman evden 9'da işe gideceksen, 8.30'da işe gideceksen 7'de evden çıkman gereken bir süreç yaşanacak.
Evet.
Bunlar da tabii olumsuz olarak karşımıza çıkan noktalar.
Hı. Evet, bunun dışında evet lojmanlar var.
Lojmanlar var.
Kamu
Lojman gerçi kalmadı. Lojmanların çoğunu sattılar ama şimdi kamuda ilginç lojman şeyi var mesela. 50 bin liraya lojman kiralama hakkı vermiş. Ya kimdir 50 bin liraya niye? Yani 50 bin lira lojman kirası dediğiniz zaman bayağı lüks bir şeydir. Şimdi niye 50 bin lira? Devletin bir sürü lojmanları vardı. Madem 50 bin liraya normal lojman kiralayacaksak niye sattık o lojmanı? Yani bir sürü bu adamlar devletin lojmanında oturuyorlardı.
evet.
Devletin lojmanları da vardı zaten. Niye sattık? Niye 50 bin lira? Şimdi 50 bin lira kiraya verdiğiniz zaman yılda 750 bin lira ediyor. Lojmanı zaten sen 750 bin liraya satmışsın. Bir senelik giderine satmışsın. Yani akıl almaz işler dönüyor tabii.
Evet. Bizim halkımız çok pragmatiktir. Yani şimdi bu açıklamaları dinledikten sonra bence halkımızın önemli bir bölümü şöyle düşünüyor. Ya kamuda bu kadar kesinti yapacaklarsa acaba bizim sırtımıza nasıl bir yük gelecek diye kara kara düşünmeye <laughs> başlamışlardır. Ne diyorsunuz? Sanki önümüzdeki günlerde alınacak ilave tedbirlerinin de Hani bir ön alması diyebilir miyiz bu tasarruf tedbirleri için?
Şimdi kamuda tasarruf beklenen bir durumdu. Yani devlet şatafattan tasarruf etmesi gerekiyordu ve halka örnek olması gerekiyordu. Yani bu anlayış bence yanlış değil.
Hı hı.
Çünkü kamuda çok ciddi bir savurganlık var. Yani size de geliyordur. Yani bazı kurumlar dergiler çıkarıyor. Onları nasıl çıkarıldığını biliyor. Son derece lüks kağıtlar, son derece lüks baskı.
Hı hı.
Yani bir tuhaf şeyler. Peki okunuyor mu? Yani okunmuyor.
Hı hı.
Eğer çöp kutularını karıştırsınlar, hiç kapağı bile açılmamış, naylonu bile çözülmemiş bir sürü şey göreceklerdir. Bir de bunları kargoyla gönderiyorlar.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir şey. İçerik yok. Sadece kurumun başındaki adamın her sayfasında fotoğrafı olan yayınlar. Yani anlamsız şeyler. Bunların kaldırılması olumlu bir şey. Ancak sizin de belirttiğiniz gibi bir takım şeyler, sıkıntılar, bir takım işte halkın üzerine yıkılacak olan bir takım yeni yüklerin ön çalışması gibi algılanırsa, bak biz de yaptık, size de yapacağız derlerse o yanlış olur. Yani kamuda zaten yapmak lazımdı. Türkiye'nin tasarruf meselesi var. Kamu özel sektöre, vatandaşa örnek olması gerekirdi. Ama olmadı bugüne kadar.
Hı hı.
Şimdi bunun bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Umarız aklımıza gelen şeyler olmaz.
Evet. Yani yoksulun, geçinmekte zorlanan kesimlerin, halkımızın ki önemli bölümü de böyle yaşıyor, üzerine daha fazla yük bindirmek hem sosyal bir sıkışmaya hem politik bir önümüzdeki günlerde başka şeylere de yol açabilir, sıkıntılara da yol açabilir. Çünkü geçtiğimiz günlerde hani şöyle bir şey de konuşuldu. Nedense hiç bu akla gelmiyor da bilmiyorum. Yani Sayın Şimşek'in ekibinin aklına geliyor mudur? Neden daha çok kazanandan daha fazla vergi, yani mesela servet vergisi gibi vergiler alınmak yerine bu verginin önemli bölümü tabana yayılıyor. Hala bu konuyla ilgili bir net, somut bir cevap yok. Ya da şunu söyleyebilirler. Ya zenginler çok güçlü Türkiye'de. Biz onlardan vergi alacak cesareti gösteremiyoruz da diyebilirler.
Bakın bu bir tercih meselesi. Eğer siz krizi, ekonomik krizi yoksulun ülkesini üzerine yıkacaksanız, yani neoliberal politikalar dediğimiz olay budur. Şimdi KDV, ÖTV ile uğraşıyorsunuz. Şimdi KDV, ÖTV demek zengin de aynı malı alıyor, ben de alıyorum, sen de alıyorsun.
Evet.
Yani o adam da aynı vergiyi veriyor, yoksul da aynı vergiyi veriyor, asgari ücretli de aynı vergi veriyor, işsiz de aynı vergiyi veriyor.
Şimdi bu en adaletsiz vergi yöntemidir. Hep tartışıldı Türkiye'de bu. Yani geliri olandan, kazanandan vergi. Mesela Merkez Bankası'nın zararı veyahut da kur korumalıya verilen, sade Merkez Bankası'na değil bir de bütçeden çıkan var orada.
Evet.
Şimdi bu paralar 800 milyar lira merkez. Bu para kime gitti? Ya birilerine gitti. Peki kim ödedi? Sen ödedin, ben ödedim. Peki o parayı alanlardan niye almıyorsun vergiyi de o parayı ödeyen benden bir de tekrar vergi alıyorsun?
Evet.
Şimdi bunları tabii Türkiye'nin masaya yatırması gerekiyor. Bakın önümüzdeki dönemde toplumda yavaş sıkışma giderek artıyor. Bununla beraber toplumda protestoların yaşanması, kitlesel tepkilerin oluşması da gündeme gelecektir. Yani bu da kaçınılmazdır. Bakın Avrupa'da Ukrayna krizinden sonra yaşananları hep beraber görüyoruz. Çiftçiler Avrupa Parlamentosu'nun kapısına kadar traktörle dayandılar. Bütün çalışanlar enflasyon oranında zam alamadıkları için greve gidiyorlar falan. Yani Avrupa'da ciddi bir tepki oluştu. Bunlar hani her tepki başka niyetlerle olmaz.
Evet.
Bir de normal haklı tepkiler vardır.
Hı hı.
Şimdi birileri de zaten bu tepkilerin arkasına giderek Türkiye'de hesaplarını yapmak isteyeceklerdir. Ben burada başka bir şey daha seziyorum. Şimdi yapılan, alınan önlemler var. Şimdi bize yabancı mı bunlar? Hiç de yabancı değil. Yani özellikle bizim yaştakiler için yabancı değil. Ekonomi her sıkıştığında bu tür yöntemlere başvurulur. Ancak alınan bu kararlar yani bir anlamda bana şeyi hatırlatıyor. 2001 krizi sonrasında Ecevit hükümetinin bir anlamda tasfiye edilmesi süreci, ateşteki kestanelerin hepsinin Ecevit hükümetine aldırılması, 15 günde 15 yasadan tutun da bütün yani iktidarlar için bir anlamda halkın tepkisini çekecek kararların hayata geçirilmesi, arkasından Türkiye'nin erken seçime sürüklenmesi, o arada DSP'nin, Ecevit'in partisinin parçalanması, yani Kemal Derviş'in esas rolü bu oldu.
Hı hı.
Ondan sonra da Ecevit biliyorsun 2002'de 2003'te gerçekleşen Irak işgaline karşı çıkıyordu.
Evet.
Türkiye topraklarının kullandırılmasına itiraz ediyordu. Buna evet diyecek bir iktidarın getirilmesi projesi, planı çerçevesinde işler yürüdü.
Hı hı.
1 Mart tezkeresi, dikkat ederseniz 2003'te iktidar değiştikten sonra ilk yaptığı işlerden birisi 1 Mart tezkeresi olmuştu. Gerçi meclis reddetti ama yani niyet buydu.
Evet.
Hatta bunun sonunda da çok ciddi tartışmalar yaşandı. Biz sizi iktidara getirdik, siz bizim dediğimizi niye yapmıyorsunuz'a kadar işi götürdüler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani birileri sanki Kemal Derviş rolü mü oynuyor diye yani benim aklımdan geçmiyor değil.
Siz daha önce de bunu söylemiştiniz. Kemal Derviş ve Ecevit, Mehmet Şimşek'le Erdoğan acaba aynı kaderi paylaşırlar mı diye. Daha önce de böyle bir tespitiniz vardı hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Peki ikinci başlığımıza da geçelim. Hem süremiz de sınırlı. Sizin de başka bir programınız var biliyoruz.
Evet.
Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yunan Başbakanı Miçotakis'le görüşecek. Tabii şöyle bir şey var. Yani geçtiğimiz haftalarda da Erdoğan gitmişti Atina'ya. İkili görüşmeler gerçekleşiyor ama hani ne olacak? Yani bir Yunan adalarına, yakınımızdaki Yunan adalarına vizesiz giriş dışında somut bir şey de gözükmüyor. Nedir bu görüşmenin perde arkası?
Şimdi iki ülkenin, iki komşu ülkelerin ilişkilerinin düzelmesi iyi bir şey. Ama aması var bu işin bir. Şu anda Yunanistan Amerika'nın üssü durumunda. Çok sayıda üs aldı. Ayrıca savunma ve işbirliği anlaşmasıyla olağanüstü durumlarda Yunanistan'daki tüm üsleri kullanma ayrıcalığını da edindi. Bunun yanında Yunanistan'a yığılan silahlar var. İşte Dede Ağaç'ta binlerce tank
Evet.
ve diğer Girit'e yapılan yığınaklar. Şimdi bütün bunlar kime karşı yapılıyor bu yığınaklar?
Hı hı.
Efendim
Kime karşı?
şimdi açık konuşalım. Türkiye'ye karşı, bunu ben söylemedim. Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledi. Biz o Dede Ağaç'a yığılan silahların ne anlama geldiğini biliyoruz dedi.
Evet.
Yani burada ne var? Balkanlarda bir savaş mı var? Yunanistan'a bu kadar yığınak yapıyorsunuz. Yok. Dede Ağaç neresi? Bizim Trakya'nın hemen bitişi.
Evet.
Peki oradan tank nereye gidecek Dede Ağaç'tan? Denizi mi geçecek de Türkiye tarafına gelecek? Nereye gidiyor? Trakya'yı hedef aldığı noktasında herhalde bunu görmek için kahin olmaya falan da gerek yok.
Hı hı hı.
Efendim biz onları işte Doğu blokuna götüreceğiz falan demişlerdi.
Hı hı.
Ama orada biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Yunanistan Komünist Partisi'nden bir milletvekilinin verdiği bir soru önergesi var.
Evet.
Hiç kutularından çıkmamış olan, yani daha doğrusu ambalajları açılmamış olan bazı silahlardan söz etti. Bunlar nedir, nereye, ne yapılacak, nereye gidecek, Yunanistan için tehdidi var mı diye sorular yöneltti meclis ilgililere verdiği, meclise verdiği soru önergesinde.
Evet.
Şimdi Yunanistan'da bunların çözülmesi gündemde mi? Benim gördüğüm kadarıyla yok. Adalar, Lozan Antlaşması'na göre silahsız olması gereken adalara silah yığınağı yapılıyor. Geçtiğimiz günlerde Yunanistan Savunma Bakanı ve Yunanistan Genelkurmay Başkanı bu adalardan bazılarına çıktılar. Orada fotoğraf verdiler. Açın Yunanistan Savunma Bakanlığı'nın internet sitesini, sayısız anlaşmayı ihlal eden fotoğraflar ve belgeler dolu orada. Şimdi eğer Yunanistan'a bu adalardaki askerlerinizi bir an önce çekin denilecek mi? Ha, Yunanistan'a Türklerin gitmesi ise bu ayrı bir tartışma konusu. Biz turizmde Yunan adalarıyla rekabet eden bir turizmimiz var. Şimdi Türkiye'de hayat o kadar pahalı hale geldi ki Yunanistan adalarında tatil yapmak Türkiye'de efendim Bodrum'da, Antalya'da tatil yapmaktan daha ucuza geliyor şu anda.
Evet. Evet.
Ve bu da Türkiye'nin ciddi bir sorunu. İnsanları biz Yunan adalarına mı yönlendireceğiz? Paraları gidip de Yunanistan'da mı harcatacağız? Yani bu son derece tuhaf bir ilişki. O nedenle
Sanırım hani böyle yani masada bir şey yapılması gerekiyor ya, bir imza da atılması lazım. Şimdi iki kişi görüşüyor, iki devlet başkanı görüşüyor Yunanistan Başbakanı'yla Sayın Erdoğan. Sanırım en kolay yapılacak işlerden biri o olduğu için biraz da arkası çok düşünülmeden yapılıyor. Ama az önce söylediğiniz konu önemli. Oraya geri dönmek istiyorum. Dede Ağaç ve Yunan adalarının askeri üs haline getirilmesi. Ben de geçtiğimiz Şeker Bayramı'nda Dede Ağaç'taydım. Çok sayıda Amerikan askeriyle karşılaştım gittiğim mekanlarda. Yunan Komünist Partili dostlarla, arkadaşlarımla da görüşme fırsatı buldum. Onların hem orada bu Amerikan üslerine karşı yaptıkları eylemleri gördüm, onlardan dinledim. Bir yandan da aslında Türk-Yunan dostluğunda Yunan Komünist Partisi'nin ne kadar bir sigorta görevi gördüğünü de orada gördüm. Yunan milliyetçiliğinin gerçekten panzehiri olan insanlar onlar.
evet,
Ama onlar da şunun farkında. Türkiye'ye veya oluşabilecek mesela Gagavuzya üzerinden Rusya'nın biliyorsunuz orada bir etkisi var. Çok da Rus yaşıyor. Yeni bir çatışma alanı olabileceği düşüncesindeler ve Yunanistan'da burada da bir üs olarak kullanmak. Türkiye ile ABD ilişkileri dönem dönem gerildiği için özellikle Çipras döneminden sonra Miçotakis hükümeti ABD ile bildiğiniz gibi çok daha yakın ilişkiler kuruyor. Bu da tabii Yunanistan'ın yani iç kamuoyunda da önemli bir rahatsızlık yaratmış durumda aslında.
evet.
Siz neler söylersiniz bununla ilgili?
Yani Yunanistan ateşle oynuyor aslında. De ki Amerika'ya üsleri yaptın. Nereye yapacaksın? Romanya. Amerika biliyorsunuz Romanya'daki üslerini, NATO üsleri genişletiliyor.
Hı hı.
Şimdi Ukrayna olmadı. Ukrayna'da yeniliyor. Açık, artık net bir şekilde gözüküyor Batı. Şimdi Romanya'ya yükleniyorlar ve Romanya'daki üsleri, peki oradan nereye gidecek? Karadeniz'i çatışma alanı haline getireceksiniz. Yani bu Türkiye'nin güvenliğini tehdit eden bir şey. Deyin ki siz Dede Ağaç'taki o silahları Romanya'ya götürdünüz. Ya bu Türkiye'nin lehine bir şey değil ki.
Evet.
Tam tersine Türkiye'yi tehdit eden kuvveti bir anlamda destekliyorsunuz. Şimdi ondan sonra biz şu anda Karadeniz bir barış denizi.
Evet.
Fakat dikkat edin, Amerika sürekli bastırıyor.
Hı hı.
Sürekli İstanbul Boğazlardan geçmek istiyor. Türkiye bunu Montreux Anlaşması'nı biz uygulayacağız dedi ve durdurdu.
Hı hı.
Ama Amerika durmuyor ki.
Yani önümüzdeki günlerde dünyanın hızlı bir şekilde bir savaş ortamına sürüklendiği bir yerde bunlar son derece tehlikeli ama Yunanistan'daki bütün üslerin esas hedefi bence Romanya ve diğer bölgelerden daha ziyade Türkiye'dir. Türkiye'yi hizaya getirmek için yapılmış bir şeydir. Türkiye'yi kuşatma operasyonu. Bakın, Türkiye'yi kuşatma operasyonu nerede var? Gürcistan'da var.
Hı hı.
Olaylar çıkarmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ukrayna'da, Romanya, Bulgaristan, oradan Ege, Yunanistan, Kıbrıs'ta yine kışkırtıyor. Rumlara silah sevkiyatını şey yaptılar. Yani ambargoyu kaldırdılar ve Rum ordusunu eğitiyorlar. Ya kim Rum ordusunu eğittiniz? Rum ordusu kimle savaşacak? Yani adada başka savaşçı, balıklarla mı savaşacaklar?
Evet.
Yani her şey çok açık ve aleni ilerliyor.
Peki, Sayın Erdoğan aramızdaki duvarları yıkalım demiş. Yunanistan'ın Katimerini gazetesinde konuşmuş Erdoğan. Bakalım bugün bu görüşmeden sonra neler çıkacak? Duvarlar yıkılacak mı? Veya iki ülke arasında nasıl gelişmeler yaşanacak? Merakla bekliyoruz. Sayın Özçelik, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Tekrar görüşmek üzere. CGTN Türk özel yayınının sonuna geldik. Konuğumuz gazeteci İsmet Özçelik'ti. Bugünkü Erdoğan Miçotakis görüşmesini ve kamudaki tasarruf tedbirlerini konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.